İnsanlar, yurttaşlar, öğrenciler, öğretmenler ve siyasetler Türk'üm diyemeyecekmiş. Yap ya, senden mi alacağım izni? Egemenlik hakkımdır. Türk orduları Dumlupınar'dan girdi, İzmir'den çıktı. Cumhuriyeti ilan etti, yasayı kurdu. Çocukları Türk bayrağında geldi, koydu. Buraya astı. Yunan bayrağını da indirdi oradan. Amerikan bayrağını da indirdi. Ayasofya'da senin İngiliz'in geldi oturdu. İngiliz'ine dualar eden, İngilizlerin götünü öpen imamları getirdin Ayasofya'ya koydun. Oraya tekrar Ayasofya Türk bayrağında Mustafa Kemal ya da Türk ordusu getirdi koydu. Sen bunu alay edemezsin. Buna laf edemezsin. En sert şekilde de yazıyor ve söylüyor. Mahkemeye gittiğinde de hakim de yüzüne karşı söyler. Bu benim <laughs> Cumhuriyet'in egemenlik hakkıdır Türk'üm demek. Ve bana Türk'üm diyemezsin diyor. O zaman mahkeme mahkeme, gerekirse sokak sokak seninle savaşırız. Sen kimsin be? Önce bağımsızlığı tanıyacaksın. Cumhuriyet nedir onu bileceksin. Biz tekrar edeceğiz. Tekrar tekrar Türk'üm diyeceğiz. Tekrar tekrar bağımsız ve Cumhuriyet diyeceğiz. Tekrar tekrar sizin suratınıza vuracağız. Sen kimsin be? Tekrar tekrar direneceğiz. Türk bayrağı bağımsızlığın, direnişin bayrağıdır. Anti-emperyalist bir bayraktır. Tekrar tekrar dayatacağım o bayrağı size.